Hepinize yeni bir videodan merhabalar dostlar. Bugün sizlerle beraber yine Marvel Spider-Man 2'ye devam ediyoruz. 15. bölüm olacak. Lizard'ı arayacağız arkadaşlar Connors'ın evinde. Şöyle geldik.
Let's hope Connors is home.
Umarım Connors evdedir. Yalnız bu çok uzun bir bölüm olacak gibi duruyor. O yüzden sinematikleri geçelim bence.
How long has that been going off?
Doktor Connors'ın evini ara. Saat var.
Connors' family.
Fotoğrafı var. Connors'ın ailesiyle bir fotoğraf.
His wife left with their son after the first Lizard fiasco.
İlk Lizard fiyaskosundan sonra karısının oğullarıyla beraber ayrıldığını duymuştum.
Not that Kraven cares.
Vay be. Kraven'ın umrunda değil.
His son's room.
Aa, çocuğunun odası, oğlunun. Dönüyor. Bak dönen şey koymuş.
Animal lover.
Aa, çok güzel odaymış.
Dual sinks.
Çift lavabo.
Only one's used.
Ama sadece biri kullanılıyor.
Doc?
Doktor. Nerede bu?
Connors was here all right.
Oy, Lizard'ın şeyi var.
For his life by the looks of it.
Evet, her yerde pençe izleri var. Sıkıntı nereye gitmiş lan bu?
Man, what did Kraven do to you, Doc?
Oh. Kraven sana ne yaptı doktor?
He tore through here.
Burayı yırttı.
How are you still standing?
Hala nasıl ayaktasın? Aa, arkasında bir şey var. Bu ne?
Hello?
Merhaba.
No numbers on the keypad.
Tuşlara basmam gerekiyor. Ana buldum. <laughs> Tek ya ikinci de buldum, ikinci denemem.
Connors loves his secrets.
Connor sırları sever. Oy, gizli bir geçit yapmış kendine adam.
Probably kept him, his family, safe whenever he had an episode.
Bu laboratuvar muhtemelen onu ve ailesini her nöbet geçirdiğinde güvende tutmuştur.
Motion sensor.
Ne sinematikleri geçerim bu sefer. Oo, bu odadan bir ses geldi. Panik odası. Aç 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 aç.
It couldn't hold him.
Kaçmış. Onu tutmamış bu oda.
Exactly how Kraven likes it.
Tam da Kraven'ın sevdiği gibi. Yerde bir şey var. Oh!
You have no idea.
Hiçbir fikrin yok. Oy, avcılar gelmiş. Selamun aleyküm kardeşim. Sizi görmeye çok oldu.
Let me tell you how this is all gonna go down.
Şöyle vuralım şunlara.
He doesn't deserve this!
Şöyle gel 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 gel. Elektrikle bam.
You or Kraven keep going after him. You'll answer to
Çok iyi yani şu an.
Watch where you
Allah. Tamam, şuna bir tane vuralım finisher. Oy. Tamam, şöyle alt simbiyot patlamasını attık. Şöyle şunu yapıştır.
Lizard hunt ends now!
Şuna da vuralım. Hayır. Heh. Kaçtık ya zar zor.
Doesn't Kraven even know what he did to Connors?
Şunlara vuralım. Yapıştır şunu şuraya. Tamam, güzel. Vur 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 vur. Heh. Şimdi şuradan bir finisher. Güzel. Şimdi. Hayır. Adamların tiplere bak. Ay çok kasıyor lan oyun. Şöyle şunları alalım. Bu arada havaya bir şey attılar, o ne?
Kraven wants a hunt? I'll give him one he'll never...
Kraven'a av mı istiyor? Onu asla tutamayacağı bir av. Bak sadece bu kaldı. Ya bak sen de bir git ha. Adam ölmüyor ya. Lan öl öl. Şuna bak, ölmüyor. Heh, öldü be. Uydular tüm aktif yayınları şey yapıyor bilmem ne bilmem ne. Geçsene oğlum sinema.
Not gonna make it in time.
Zamanında yetişemeyeceğim. Miles'la mı yapacağız? Hayley'le konuşuyor şu an Miles. Evet.
It's about time Pete called me back.
Pete'in beni geri araması uzun sürdü diyor.
Hey,
Hey, Hayley ile nasıl gidiyor? Kurtulmak zorunda kaldım. Lizard serbest.
Use your eyes in the skies. The lizard? Also, Hayley thinks I'm crazy for trying to find Lee.
Lizard.
Seems like everyone does.
We're protecting you. Revenge just...
I'm not after revenge. Dad always believed in second chances.
İntikam peşinde değilmiş Miles bu arada Martin Lee işi yaparken.
It's my job to protect y'all, not the other way around.
I get it. Okay, let me boot up my gear real quick.
Tamam. Geldik. Geçemiyoruz ya.
But I better check it out.
Boş görünüyor ama bir baksam iyi olacak. Oh. Yukarıdan bir şey geçti.
Guess I'll have company after all.
Sonunda bir misafirim olacak sanırım. Ya bunlar niye geçmiyor? Herkes dışarı kımıldamayın falan filan diyorlar. Git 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 git.
Keep it tight.
Oy, içeri giriyorlar. Lizard'ı bulmak için ha sadece.
Drones that track the lizard. Maybe I can use them too.
Is that a passive defense system?
Oo, kuşlar geçince bile vuruyor.
Gonna keep my distance.
Ne olursa olsun vuruyor kanka, pasif.
I can't let these guys find the lizard first. Gotta clear him out.
Tamam, bunları temizlemeliyiz. Tamam, şunu alalım ilk başta.
Spread out. If you find the lizard, don't engage alone.
Tamam, şimdi ne yapacağız? Aa, hattını ateşle falan diyor. Tamam, ateşleyelim.
Hey man, got your feet up on the battle station. Lot of hunters. They using those bird drones to track the lizard?
I think so. Why?
Şunu alalım hemen.
I'll work on it while you clear the warehouse.
Ha, şunu da alalım. Tehlike.
In case the reptile doubles back.
On it.
Ya ne yapacağız sanki? Gir işlerine kanka.
What the hell is that supposed to mean?
Vur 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 vur.
Also, your prey just ate 3 tons of dead fish.
Ya şu 3'deki gücümüz de olsa da hemen şey yapsak. Heh. Şöyle bam. Artık hepsi de bitmiş olsun. Ha, şurada birisi kalmış. Gel karşım. Tamam, bayağı vurduk.
I will never get tired of watching you be serious ass.
Seni ciddi ciddi kuş tekmelemelerini izlemekten asla yorulmuyorum. Ve kuşumuzu bulduk.
You can override your drone's motherboard.
Okay. I'll give it a shot.
Bir deneyeceğim.
Okay. My suit's pairing now.
Kıyafetim eşleşiyor şimdi. Ne sinematiğe geçelim.
Rest. I'll meet you on the other side.
Tamam, şimdi buradan geçmemiz lazım. Bak Q ile gösterdi zaten. Tamam. Yavaş yavaş geçtik.
Here we go.
İşte başlıyoruz. Lizard neredesin? Yalnız bu kostümde de Batman gibi ha Miles. Diğer kostüm zaten çok kötü de. Bu güzel bence.
Even make the...
Ama pelerini bazen buglanabiliyor, o sıkıntı. O.
Guess it's sushi.
Geçelim şuradan. Bu arada bir şey söyleyeceğim. Bizim yetenek puanımız vardı en son. Bunu arttıralım bence. Bunu düşün.
Ne yapsak ki acaba? Ne yapsak bilemedim. Şu combo yenilemeyi yapalım. 4 vuruş ardından ekstra alet vuruş ekler diyor. Tamam geldik. Aa, ooo, Lizard burada. Burada. Orada balıkları falan yerlere dökmüş. Bu oydu işte. Abi.
One guess what's behind door number one.
Şurayı açalım. Aa! Ha, Genki. Genki robot olmuş.
Where the hell were you?
Kanka neredeydim be? Bir fikrim yok ama bazı şeyler gördüm.
Let's just find this lizard.
Hadi şu Lizard'ı bulalım. Havalı, evet. Burada mutfak gibi bir yer var.
He's somewhere around here.
O buralarda bir yerde dostum. Tamam, açılmadı bu.
Really incomplete.
Oh! Bu ne?
It's just his skin.
Derisi.
Doesn't that mean he's getting bigger?
Bu onun büyüdüğü anlamına geliyor.
Angrier, too.
Ağır da büyümüş kanka. O!
Whoa.
Simbiyot Spider-Man geldi.
Hey, man.
Vay, hey dostum.
New threats? The building's swarming with hunters.
Yeni konular.
Any sign of comms?
Bina hunterlarla dolu, konustan bir iz var mı?
Yeah, Ganke's tracking him.
Evet, Genki onu takip ediyor.
Mr. Parker?
Hey Bay Parker. Bay Örümcek Adam yani.
Spider-Man?
But the data's incomplete.
Ama veriler eksik. Bunda yardımcı olabileceğimi düşünüyorum. Oo, kan.
Hey, wait a sec. Try dropping it in here.
Buraya bırakmayı dene diyor. Oo tamam, orada deposu var.
Onboard scanner. Handy.
Dude, this is great data.
Oo dostum, bu harika bir veri.
Hang on a sec.
Bir saniye bekleyin. Tamam, sanırım bir kilit buldum. Genki bekle. Sakin ol.
That wasn't me. Me neither.
Bu ben değildim. Ben de.
I don't even have a stomach.
<laughs> Benim midem bile yok yani. Ses çıktı bir tane. Oy geldi geldi, adam geldi. Adam geldi.
Git git git, onu canlı yakala diyorlar. Hayda, Miles'a o zaman gidelim.
Can't lose Connors.
Connors'ı kaybedemem diyor Peter.
And he's the only one who can help.
Harry ölüyor. Ve yardım edebilecek tek kişi o. Şu an bir kovalamacı var var ya. Şöyle şunu atlamamız gerekiyor galiba. Evet.
Spider-Man's here. Cool if I borrow this?
Tam vur aga. Bunu ödünç alabilir miyim <laughs> diyor bölümü.
This is really, really exciting.
Şöyle al kanatları. Bu gerçekten heyecan verici.
Watch out for those drones.
Don't worry.
Sıkı tutun dostum, o dronlara da dikkat et. Tamam, şöyle vuralım hep. Sol tık basacağım hep. Şöyle hareketlerimizi yapalım. Şöyle git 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 git.
Y'all having a yacht party without me?
Ben size yat partisi mi veriyorsunuz? Hayır hayır. Hadi be, gücümüz olsun artık. Tamam, kaçtık. Oo, girdik aralarına. Lizard burada suyun içinden gidiyor. Oo, burada gemicilere şey yapacak. Bunlara saldırmasın. Sıkıntı, bunlara saldırıyor. Hayır.
Help the tour boat! Right, I've got the metal murder bird!
Tamam, Miles yardım ediyor ve Symbiote Spider-Man'le devam.
I warned you about going after Connors. Now this is on you. Poison clouds.
Hadi bakalım, Venom bulutları mı? Hepsi bu mu?
Almost done here. Civilians are all safe.
Sivillerin hepsi güvende diyor Miles.
This gunship won't quit. I'm right behind you.
Bu savaş gemisi durmayacak böyle Miles.
No time.
Harry'nin zamanı yok.
I got you.
Tamam, seni yakaladım dostum.
Boys. No, no, no! Spider-Man, it's got defenses!
O hayır, örümcek adam. Savunması var. Hayda, örümcek adam patlattı ama kalkanı vardı neyse ki.
Hang on!
Örümcek adam dayan. Uy, Miles kurtardı. Hayda. Suyun içine düştük. Abi suyun altında da avcılar var. Bunlar ne? Abi Lizard geliyor. Lizard geliyor. Ha, neyse, görünmez oldu en azından. Şu an nefes nefese Miles. O Genki geldi. Miles hadi gidelim. Genki'ye tutunduk gidiyoruz. Hayda, geliyor Lizard arkadan.
Behind you!
I know, I know!
Biliyorum biliyorum arkamda.
Be faster!
Fly faster!
Daha hızlı uç. Ha tam neyse vuramadı bizi. Lizard. Dur yerinde. Hadi. Dikkat.
Everyone, take cover!
Herkes saklansın.
What are you guys doing?
Genki'ye tutunuyoruz.
Trying to take out that
Ne yapıyorsun çocuklar? Silahlı gemiyi indirmeye çalışıyoruz.
close enough.
I can. I'm one of them, remember?
Aa Genki onlardan biri. O zaman yapabilir. Silahlı gemi iş yapabilir. Yaklaşabilir. Aa, bu ne? Ay tam yaptım.
1, 2.
1, 2, 3. Aa, bağırıyor Genki ya. Ay çok iyi ya. Çok iyi yapmışlar. Hayda insanlara yardım etmeliyiz. Peter ne yapıyorsun oğlum? Adamı niye yere attın? Hiç yapmayacağı şeyler yapıyor. Bak simbiyot ya.
He got away from us.
Adamı yere at. Bizden kaçtı.
Pete, I saved the tracker.
Bu iyi Pete. İz sürücüyü kurtardım.
Let's go, man, before he gets too far.
Hadi gidelim dostum, çok uzaklaşma. Hayır.
He's mine.
O benim.
You sure? He's got big teeth.
Emin misin? Büyük dişleri var.
So do I.
Ben de öyle.
He's not normally like that.
O normalde böyle değildir değil mi?
No.
Evet değişiyor.
He's never like that.
Hiç böyle değildir. Yeni konular. Bitti ve o zaman ne yapıyoruz? Yeni göreve gitmiyoruz.
Tracker says Connors is in the Upper West Side sewers.
O da yeni bölümde olsun.
Better move.
O zaman videoyu beğendiyseniz like atıp abone olabilirsiniz.
Hey, any luck at Connor's house?
Beni izlediğiniz için teşekkürler.
No, I'm tracking him right now.
Sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.